Kavurmaya hangi baharatları koydun gelin hanım?
Ne koydum? Pul biber koydum, kekik koydum, karabiber koyacağım.
Kavurma mı? Benim gelinimin yaptığı yemeğin yanında hiçbir şey ya bu yemekler. Kavurma ne ya? Tava atıyorsun, kızartıyorsun, yaptığın bir şey yok yani. Çok basit yemekler gerçekten. Ana yemek bir de.
Gelin hanım, düğünü nerede yaptınız?
Kızılay'da, Ankara'da.
Nasıl bir yerde oldu?
Eğlenceli bir mekanda, şaşalı bir mekanda oldu.
Düğün salonu değil miydi?
Değildi.
Hayır.
Nikah salonundan çıktık, pastamızı aldık, misafirlerimizle hurra eğlence mekanı.
Oynadın mı anneciğim?
Sabah, sabaha kadar.
On numara. Eğlendik.
En güzel ne oynarsın?
E, Ankaralıyım ben.
O zaman bir Ankara havası oynayalım mı? Bravo anneciğim! Anneciğim gerçekten tam bir Ankaralı gibisin.
Ankaralıymış.
Fıstıklı baklavanın hamuruna başlayan yarışmacımız yoğurma kabına süt, yoğurt, ayçiçek yağı koyduktan sonra yumurta kırıyor. Ana yemeğin kavrulan sebzelerini kontrol ettikten sonra arpacık soğan doğruyor.
Kavurma. Ana yemek kavurma. Bakacağız. İnşallah güzel yapmıştır gelinimiz. Eti meti, pişmesi, sert mi, yumuşak mı, danadan mı yaptı, neyden yaptığına bakacağız tadına.
Fıstıklı baklavanın hamuru un ve kabartma tozu eklendikten sonra yoğrulmaya başlıyor. Gelin hanım, baklavanın hamurunda neler var?
Yumurta var, yağ var, süt var, yoğurt var, un var, kabartma tozu var. Başka da hiçbir şey yok.
Hamuru dinlendirecek misin?
Ee, masayı hazırlayıp ondan sonra gelip bunu yapmak.
Daha yemekler bitmedi, ne masası? Yarışmacımız fıstıklı baklavanın hamurunu yoğurarak istediği kıvama getirmeye çalışıyor.
Dondurma içinde fıstıklı baklava. Nasıl olmalı? Çıtır çıtır. Böyle dişlediğin zaman çıtır çıtır. İçi bol fıstıklı, mis gibi. Bir de elde atsak herkes yapamıyor onu. Yaparsa çok şahane.
Anneciğim, Sebahat Hanım dün verilen puanlardan memnun olmadı.
Olmadı.
Sence bugün nasıl gelir?
Valla bilenmiş olarak gelecek. Ama ben gene de iddia ediyorum altı puan da az bir puan değil.
Sence kötü puan mı aldı?
Kötü puan değil ama yani hepimizin beklentisi yüksek. Hepimizin gönlü isterken yedi, sekiz, dokuz alalım. Ama bunu da zannetmiyorum ki kimse de tutup da pat diye vermez.
Şimdi neye geçtin gelin hanım?
Şu anda beşamel sosuma geçtim.
Patlıcanlı bulgur pilavına geçen yarışmacımız soğan doğruyor. Sevgi, yavaş gittiğini mi düşünüyorsun?
Yani sanki biraz sistemsiz mi gittim? Benim hedeflerim farklı gelirken ee, şekeri koyacaktım, çorbayı koyacaktım, eti koyacaktım ve masamı hazırlamaya gidip ondan sonra rahat bir şekilde dönüş yapacaktım buraya.
Hedeflerin neydi? Masayı hazırladıktan sonra yemekleri yetiştiremezsen?
O zaman da masayı hazırlamadığım zaman da eksik menü diyecekler.
Masayı hazırlamazsan eksik menü olmaz.
Veremezler mi?
Hayır, veremezler. Pilav için doğranan soğan ve kapya biber ayçiçek yağında kavrulmaya başlıyor. Ardından kızartma yağı hazırlanıyor. Son yirmi altı dakika.
Mümkün değil.
Yemez.
Ne yirmi altı dakikası?
Kalan süreniz son yirmi yedi dakika.
<laughs> Gülerim.
Kalan süreniz tamı tamına elli dokuz dakika.
Yok canım. Vallahi mı? Anne bu elli dokuz dakikanın... Dur.
Bir buçuk saat bitti hanımlar.
Bu elli dokuz dakikanın zaten... Allah kahretmesin.
Daha baklava açacaksın. Patates çanağının beşamel sosuna tuz atan yarışmacımız pilav için kavrulan soğan ve biberlere yıkanan bulguru ekliyor.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Yağ ısınana kadar masamın malzeme...
Masayı kuruyorsun ama ortada hiçbir şey yok.
Masa!
Ne olacak Sevgi?
Bilmiyorum. Yetiştirmeye çalışıyorum.
Sen yetiştiremezsen skandal olur.
Evet.
Bir tek kavurma hazır.
Ya ucunda ölüm yok ama yapacak bir şey yok. Çok istiyorum aslında yetiştirmeyi. Yani bilemiyorum. Demek ki gerçekten çok farklıymış.
Farklı olan ne?
Yani farklı, farklı bir atmosfer yani. Kesinlikle farklı bir atmosfer.
Sofrayı kurmaya başlayan yarışmacımız runner'ı serip çiçeğini ve mumluklarını yerleştiriyor. Anneciğim, gelini uyarır mısın? Artık hızlanması lazım.
Ama elinden geleni yapıyor.
Kapasitesi bu kadar mı diyorsun?
Hayır canım, olur mu? Buranın heyecanını veriyoruz.
Hızlı hareket etmek isteyen yarışmacımız yemek takımlarını koyduktan sonra çatal, bıçak ve kaşıkları yerleştiriyor. Paniklemekte haklısın gelin hanım. Ortada hiçbir şey yok.
Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Yani normalde ya nasıl böyle olur? Nasıl oldu? Ak- aklım almıyor.
Hadi anneciğim yağına bak gel.
Ne oldu?
Yağına bir bak annem.
Isındı mı?
Aa!
Anne bir cevap versene anne. Isındı mı?
Yağına bak.
Eyvah! Daha ısınmamış.
Anne ısınınca haber.
Görüyor musun? Boşuna zaman kaybettin. Sofrayı tamamlamak isteyen gelinimiz bardakları yerleştirdikten sonra ekmekliği ve peçeteliği masaya alıyor. Anneciğim, ekmeği sen getirebilirsin.
Anne ekmeği getir. Anne biraz hızlan.
Çabuk anneciğim, çabuk. Eyvah, tuzluklar da yok.
Orada.
Suları doldurmadın.
Anne suyu sen doldurabilirmişsin.
Hayır, sadece sürahiyi doldurabilir.
Yani sürahiye.
Anneciğim, sen sürahiyi doldur, kızımız bardakları doldursun. Patates çanaklarını kızgın yağ bırakıp bulgur pilavına tereyağı ekleyen yarışmacımız tekrar masaya dönüp suları dolduruyor. Anneciğim, başarabilecek miyiz?
Başaracağız, başaracağız.
Suları doldurduktan sonra tekrar mutfağa dönen yarışmacımız bulgur pilavını ve kızaran patates çanaklarını kontrol ediyor. Masayı erken kurarak sence iyi mi yaptın?
Bilmiyorum. Şu an o kadar kafam ambale olmuş vaziyette ki.
Peki nasıl gidiyorsun?
Yani şu an hiçbir şey, mesela evde yaptığım farklı bir şey düşünmüştüm.
Anneciğim bunlar tamam gibi ama bak istersen.
Burada farklı.
Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Gerçekten.
Gavurdağ salatasına girecek cevizleri ezen gelinimiz kızaran patates çanaklarının içini kıymalı harcıyla dolduruyor. Ben de şu kalan yemeği ekmeğime alayım bari.
Bir şey söylemek istiyorum. Ben e, sıkı takipçisiyim bu programın. Gelinler yarışırken ay bir kızıyordum. Beceriksizler, şunları yapamıyorlar, bunları yapamıyorlar. Utanmıyorlar mı kocaman insanlar? Hepsinden özür diliyorum.
Neden?
Çok zor bir atmosfermiş ya.
Nesi zor?
Evde yemek yapmaya benzemiyor bu iş.
Patates çanaklarına alınan kıymalı harcın üzerine beşamel sostan sonra çedar peynir konuyor.
Ha, oyacağım patatesin içine. Ondan sonra malzemesini dolduracaksın. Fırına, gir, fırına girecek mi? O zaman göreceğiz onu. Bana göre, ben yaptığıma göre öyle.
Haftanın yemeği Arnavut ciğerine geçen yarışmacımız doğranmış dana ciğerleri una buluyor.
Benim gelinimin yaptığı Arnavut ciğeri gerçekten çok güzel ve lezzetliydi yani. Bir de pişmişti. Her şey yerli yerindeydi yani. Damak tadına, her şeyine hitap etti, hitap eden bir ciğer yapmıştı. Bakalım Şükran Hanım'ın ciğerini ne, neyden nasıl yapacak? Benim gelinimi geçmeyeceğini, geçmeyeceğini sanıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.